Merhaba sevgili yarışseverler. on Eylül Kocaeli programıyla karşınızdayım. Günün kritiklerini yapacağım. Ondan sonra e, analizlerime geçeceğim. E, bir haftadır gerçekten çok yoğun bir tempomuz var. Hem e, güzel bir site hazırlıyoruz. Site, site çalışmalarımız var. Bu arada yılbaşına doğru e, bir e, sizler için bir kitap hazırlığım var. Onun dışında gerçekten çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Benim kendime ait e, özel işlerim var. Ayrıyeten ben e, normal bir işte de zaten çalışıyorum e, yarışların dışında. Yani bu yoğun tempoda e, bazı şeyler de üst üste gelince e, yorgunluk, e, yorgunluğun dışında da bazen böyle bazı hem de e, programın da zor olması, Elazığ programından bahsediyorum. Çok olasılıklı olması, bin iki yüz kum ve kalabalık gruplardan oluşması sebebiyle başarısız olduk. Ama İstanbul'da çok bereketli bir gün geçirdik. Çok bomba atları e, bank oynadık. Çifteler, ikililer. E, yani eğer tutarlı bir program olursa kesinlikle sonuç almamamız e, e, işten bile değil ama e, ben en azından e, şey yapayım, direkt yorumlarıma geçeyim arkadaşlar. E, sizlere açıklama yapma e, gereği duyuyorum. Neden başarısız olduk e, veya İstanbul'da neden başarılı olduk? Hemen Elazığ'dan başlayayım. Bir Elazığ zaten iki atta önerdik. E, Günışık Hanım gene ikinci atımızdı. Avan'ın ben e, plasede de numarasını yanlış yazmışım. E, seri bir at olduğunu söyledim ama farklı bir atı yazmışız. Yorgunluktan olabilir. Lady Perfect. Geçen hafta hatırlarsınız bu safkanı ben e, Blanchard'la kardeştim. Banko olarak önerdim ama eşeklerin eşeğine geçildi ve bugün geldi erkek atları geçti. Ben dört beş tane at önerdim. Yani eklemek, e, eklememek sizin tasarrufunuz. Ben tutmadığım atları e, sizlere önermiyorum arkadaşlar. Yoksa bilmediğimiz atmıştı. Geçen hafta bankoların bankosunu cazipken önerdik ama üçüncü oldu o gün. Çılgın Ela yine ikinci, üçüncü sırada önerdiğimiz bir safkandı. Seri bir safkandı. Yarışın favorisi işte grup on beş tane safkan var. bin iki yüzde iyi yer alamayınca tabelaya bile giremiyorlar arkadaşlar. İşte dokuzuncu oldu. Geçen hafta yaptığı derece nerede? Şimdi nerede? İşte bin iki yüzlü yarışlar çok olunca Elazığ, Urfa gibi koşulardan e, sonuç almamız imkansız. Yine gümüş kesen Kocaeli'nde o kadar oynadık oynadık ama e, muammaları vardı. Deniz seviyesinden yüksek takımı çıkacak. Rakipleri hem bu pistin gedikleri hem e, kaçak atlar var. İşte kimler var? Satanan var, Reber var. Bunlarla boğuşacak. Ben şans vermedim. Yani, yani plase dinlenmiş bir attı. Yazılabilirdi ama yarışı ben kafamda koşturduğum zaman ben daha çok sprinterlerin şanslı olabileceğini düşündüm. Dolayısıyla şans vermedim arkadaşlar.
King Ömer yine yarışın favorilerinden biriydi ama e, Has Yağız'ın New Alaçat'a e, çok yakın pres yapmasından dolayı bence yarış çok hızlandı ve King Ömer'e yaradı. Ne söylesek boş. Zaten birçok beş altı tane attı safkanın e, şansı olduğunu söyledik. Bizler sadece bazı gidişata göre bazı safkanları öne alabileceğimizi söyledik. Ama e, yani nereden bileceğiz Has Yağız'ın e, bu piste gelip önden kaçacağını e, bilemezsiniz. O da ilk kez çıkıyor. E, sonrasında Silverfunk, yani keşke bugün Maid of Honor koşmasaydı da günün kalesi olarak bu safkanı önerseydik. Ben zaten yorumda dedim e, bu safkan eğer tereddüt çıkarsa Silverfunk yakalanmaz. Eğer Maid of Honor iyi çıkar da numarayı alırsa bu safkan yakalanmaz ama işte ikinci ihtimal gerçekleşti. Son ayakta da e, Horikcan kazandı. Yarışın favorileri iyi yer tutamadı yarışta. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, on beş tane safkan var. Ne söylesek boş. Dolayısıyla ben bu programın çok zorlu bir program olduğunu söylemiştim. Sonuç alamadık. Bugün bizim günümüz değildi. Ee, enseyi karartmayın arkadaşlar. Yarın güzel bir e, tahmin vereceğiz inşallah. İstanbul'da da bakalım, sizler de oynamışsınızdır ama haberiniz yoktur. Bizler neler vermişiz, insanlar neler kazanmış. İlk ayakta ben zaten Arda Bey ve e, Büyük Atlı dedim. Başka da at önermedim. Safari'yi e, banko önerdik. Arkasına sıralı ikiliden yirmi üç lira. E, yine çiftesinden e, birçok e, yarışseverimiz oyun buldu, oyun kazandı ve birinci altılıyı, birinci beşli ganyanı çok kolay bir şekilde buldu. E, Alihan'ı yine banko önerdik. E, Mavra'yı Mavra'yı ben önermedim. İşte yarışın hızlı gideceğine e, düşündüm. İşte hep sprinterler ikinci, üçüncü, dördüncü oldu. Ama zaten dört beş tane at önermiştim ama yazan e, o kadar bankomuz vardı ki e, arkadaşlarımıza ben yol açıyorum. Onlar da e, tasarruf kullanıp e, ekliyorlar. Yine Semerkant'ı e, banko önerdik. Bu da e, cazip bir safkandı. Yine bu koşunun da ikilisini dokuz otuz verdi. E, Maykon'la birlikte, bayisiyle birlikte önerdik arkadaşlar. Legor'u da üçüncülükte, dördüncülükte önerdik. E, çok cazip atlarla e, ama patlamadı. Maalesef, maalesef özellikle ikinci altılı patlamadı. Birinci altılıdan yine güzel ikramiyeler kazandık. E, iki yüz doksan dört lira beşli ganyanı misli bulan arkadaşlarımız oldu. Olsun, bereket versin. İşte İrem suyu patlattık. Patlamadı. Patlamayınca yapacak bir şey yok. Yine Pelinina bankoydu. E, Çivici e, ikinci atımızdı. Yener üçüncü atımızdı. İşte Yener yirmi lira ganyana kazanmış olsa arkadaşlar e, bu bugün farklı şeyler konuşacaktık. Yani elli lira veren altılı bir anda bin lira verecekti ve biz sizlere çok kolay bir şekilde önerecektik. Huma Sultan'ı ben biraz geriye atmıştım ama şanslı, zaten favori bir safkandı. İşte önerdiğimiz bütün beş atımız iki, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü oldu. Özellikle Last Top ve İllüzyon dedim ben öncelikle. Biri üçüncü oldu, biri dördüncü. Last Top üçüncü oldu. on beş lira ganyanla. Bu işler böyle arkadaşlar. Yani cazip atları da bulursunuz. Bazen para yapmaz. Bazen de zor programlara denk gelirsiniz. Her programdan şans alamazsınız.
Dediğim gibi arkadaşlar altılı bir e, denemeler oyunudur. üç gün dört gün e, boş çekersiniz. Bir anda bir güzel program, bir güzel tahmin gelir ki biz zaten her gün mutlaka en az bir programda çok e, ciddi paralar kazandırabiliyoruz. Ama yeter ki böyle Elazığ gibi, Urfa gibi programlar olmasın. Mutlak suretle sonuç alabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Nereden başlayalım? Üçüncü koşu yedili plase başlar. Şartı dört, üç yukarı İngilizler iki bin kum. Koşuya baktığımızda Harunan ağır kilo formda. Ee, ama ben bugün için biraz farklı atlara şans vereceğim. Barbaros diyeceğim. Barbaros gerçekten bu pistte rakipleri sert olsa da inanılmaz yarışlar yapıyor. Son yarışında da sert rakiplerle koştu. Ee, sonrasında Star Ruby diyeceğim ve yedi numaralı Prof Striker diyeceğim. Bu safkan çok kalite bir safkan. Yarış gördü. Ee, ben e, üç bir adım önde. Sonrasında iki ve yedi diyorum. Dileyen bir ve beşi Galyalılardan da ters bir yarış gelebilir. Ee, bu safkanları da değerlendirebilirsiniz. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Birinci ayak handikap on beş dişi. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum. Hemen koşuyu da sizlere açayım arkadaşlar. Bu koşuda e, altı numara Coral Rose birinci atımız. E, Yeğenim Çağan gibi bir seri safkan olmasaydı ve My Bliss belki banko bile önere, önerebilirdik. E, ben birinci at veriyorum ama çok da şansını yok, çok yüksek görmüyorum. Yeğenim Çağan ve My Bliss e, onu yıpratabilirler. Yarış hızlı gidecek. Bu gidişatta arkasında e, e, yine son yarışında da son ayakta bomba olarak önerdiğimiz White Water yine çok şanslı. Çiğ gibi bir kalitenin e, kardeşi bu safkan uygun kilosuyla hızlan, hızlanacak yarışta ve yarışın e, ciddi rakip e, atlarının da ağır kilo işte Daniel Stalker altmış iki, Güzide Zeynep'im altmış bir, Madame Çernobil altmış iki, yani ciddi rakiplerinin de ağır kilo taşıması sebebiyle ben e, altı, altının yanına sekiz numaralı White Water'ı mutlak suretle yazalım arkadaşlar. altı sekiz küçük kurgular için yeterli. Sonrasında koşu gerçekten zorlu. Arpello yazılır. İşin aslı yazılır. Yani cazip bulduğunuz her safkanı yazın. İşte ne dedik başka? E, Flowers I Baby yazılır. Yani yazılır babam yazılır. Bu ağır kilolu safkanlarda ciddi performansları olan safkanlar. Bunlardan da ilave yapabilirsiniz ama önceliğimiz altı sekiz olsun arkadaşlar. İkinci ayak kısa vade altı, üç yaşlar Araplar bin iki yüz kum. Koşuyu da açalım. Evet, gördüğünüz üzere farklı illerden gelen, farklı pistlerden gelen birçok safkanın olduğu zor bir koşu. Baldiyar pistin gediklisi, iyi koşabilir. Annesi Fermantay yine grup bir galibi bir safkanla kardeş bu safkan. Sada yavrusu ama bu kısrak bence çok ciddi rakiplere çattı. Bugün yarın çok dimdirek çıkarsa ben çok da fazla şanslı görmüyorum. Kimi şanslı görüyoruz? Bakalım ne yazmışız. Son koştuğu ve yakın ara dördüncü olduğu e, grubun bu rakibe göre, bu rakiplere göre fazla olduğunu düşündüm.
dört numaralı Rüstem favorim. İki koşusu da oldukça ışıklı olan Hüsna'nın yavrusu sekiz numaralı Kızıloğlum. Bu iki safkanı ayıralım arkadaşlar. dört sekiz çatımızda mutlak suretle olsun ama gerçekten e, bu piste gelecek İstanbul'dan, Ankara'dan, Çim'den birçok safkan var. Yarış çok hızlı gidecek. Boğazkesen'le Baldiyar'da önde kaçan safkanlar, e, farklı e, nasıl koşacağını kestiremediğimiz birçok safkan var. Kim yazılır başka? dokuz numaralı Özgalip son iki yarışta ışıklı, son yarışını kolay kazandı bin dört yüzde. on iki numaralı Eymena son yarışını Bursa'da kolay kazandı. Yine altı numaralı İbiş Bey çok son beşinciliği ben çok beğendim. Yüksek bir ganyanla potalayabilir. Sonrasında iki ve bir diyorum arkadaşlar. Bu koşuya dikkat edelim. Ama ilk safkanlarımız dört ve sekiz. Üçüncü ayak Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum. Bu koşuda günün bankosunu önereceğim. yedi numaralı Pilberta. Bu safkan annesi Belgin'im. Belgin'im aynı zamanda Hostin'in de kardeşi. Zirkonyum'un da e, annesi. E, Hostin'in de annesi. Dolayısıyla son yarışında çok beğendim. Gerçekten safkan çok doluydu ve bin iki yüz kumda bir on beş yaptı. Ciddi rakipleri yanında üçüncü oldu. Arkasında da Lucky Chats vardı. Biraz uzak farklı da olsa e, bir ihtimal rakibi o olur. Ama ben Pilberta'nın e, o, o görüntüsüyle çok kolay kazanmasını bekliyorum. Sonrasında bu safkanların çoğunda bir henüz bir ışık yok. Henüz bir performans yok. Kapalı kutu durumunda. Eğer Pilberta e, kötü koşarsa arkadaşlar altı üç dokuz bir, yani tombalalık koşu, gerçekten zor bir koşu. Ama ben Pilberta'ya çok güveniyorum. Evet. Dördüncü ayak şartlı beş, dört yarışlı Araplar bin iki yüz kum. Koşuyu hemen açalım. Belalı Tumbul kaçıyor. Şif Nefesi İzmir olsa bank önerdik kaçıyor. Ortaylı Bursa olsa onun da çok şansı var. O da bu safkanda kaçıyor. Süleyman bir önceki Ankara yarışında bin dört yüz kumda çok iyi bir derece elde etti. E, bu dört safkan, üç safkan özellikle Süleyman biraz daha e, arkalarda gidebiliyor. E, yarışı çok hızlandıracak safkanlar bu gidişatta yedi numaralı Harun Baba'yı bir adım öne alıyorum. Sonrasında kilo alan Tek for Tevfik diyorum ama koşu bin iki yüz öndeki e, rakiplerine baskın çıkıp virajı avansı dönemde kazanabilir. İşte Ortaylı, Şif Nefesi, Belalı Tumbul. Bunlardan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama sıralamamız öncelikle Harun Baba, sonra Tek for Tevfik, sonra dört, beş, iki ve üç. Evet, geldik beşinci aya. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin kum. Bu koşuda da gerçekten zor bir koşu. E, koşunun öne çıkan safkanları ağır kilo. Eğirmen bu pistte hiç koşmadı. Ahmet Beyli bu kiloyla ben işinin zor olduğunu düşünüyorum. E, koşuda İlk safkan, ilk e, şanslı safkanımız Hodor. Bu safkan bin yedi yüz kum koştu. İlk e, pistteki ilk deneyiminde inatçı e, karakteriyle dikkat çekti. Bir ara üçüncülüğe düşmesine rağmen e, içeriden bir daha tazeledi Kadir Tokaçoğlu ve kazandı. E, ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Sonrasında George Best, e, George Best diyeceğim. Bu safkan e, Sigar yavrusu, Sigar, e, Sinclair gibi grup yarışlar kazanmış bir safkanı vermişti ve kumda da Senoş gibi e, bir kardeşi var. Yani çimci ve kumcu bir karışık bir pedigri, elli dört kilo koşuyor. E, ciddi atların e, ağır kilo taşımasını e, bence çok iyi değerlendirecektir. Yarış çok hızlı gidecek. Ahmet Bey'le Eğirmen, Atom Cemil, Hodor. Bu gidişatta bir tek sprinter var. Bozdağ Bey'i. Yani biraz rakiplerinden zayıf olsa da aslında handikap puanı olarak da çok düşük değil. Bu gidişat ona da yarayabilir. Ben öncelikle hafif kilolu safkanlar diyeceğim. beş altı dört, sonrasında <clears throat> bu koşu kapatılmaya kadar gider arkadaşlar. Sonra üç bir iki. altıncı ayak satış bir, dört yaş taraflar bin beş yüz kum. Koşu gerçekten birbirinden vasat, birbirinden e, kötü performanslı safkanlar zaten satış koşusuna e, kaydettirilmişler. En pahalısı işte görüyorsunuz Beşir Efe. E, bakalım görünüyor mu burada? Beşir Efe fiyatını şuraya gördüğümüz, tuttuğunuz zaman da kırk beş bin lira. E, Öktem kırk beş bin lira. Yani burada fiyatına göre safkanlar kilo alıyor. Aşağı yukarı hepsi aynı fiyat olduğu için de e, zaten yaşları da genç olduğu için de kiloları aynı. Yani dolayısıyla handikap puanına göre sıralanmam, sıralanmamışlar. Kazançlarına göre sıralanmamışlar. Ben bu koşuda cazip bir banko vereceğim. E, yedi numaralı terapist diyeceğim. Bu safkanı epeydir takip ediyorum arkadaşlar. Daha sert gruplarda, daha sert gruplarda önerdik. E, işte Bursa'da bin dört yüzde bir otuz altı oldu. otuz altı içinde altıncı oldu. Yine bu Bursa'da bin üç yüzde bir otuz iki içinde dördüncü oldu. Ben son ayak e, günün bankosu olarak bu safkanı seçtim. Yoksa gerçekten birbirinden vasat e, atlar içinde tombala çekmemiz gerekecekti. Yani inandığımız bir at varsa özellikle benim, ben o atı öneriyorum. Yoksa eğer o e, öne inandığımız bir at yoksa seksen tane at yazarsın. Fakat bu sefer o inandığın at gelir. E, dolayısıyla ben e, e, terapistten yana kullandım şansımı. Rakipleri, ilk rakipleri kim olur? E, Öktem olur. beş numaralı Öktem olur ve dört numaralı Mihriban Kaya olur. Sonrasında işte Bal Özümlü ve sıralamada vereceğim safkanları da yazabilirsiniz. yedi banko, beş dört, e, altı altıyı buraya yazmayı unutmuşuz. Ben de e, hem de test etmiş oluyorum. Ekleyeceğiz. Sonrasında iki, üç, dokuz, on iki, on dört, on üç ve on altı gerçekten bu koşuda kırk elli lira, altmış yetmiş lira gibi yüksek bir ganyanda gelebilir ama ben e, mutlak yani terapistin geçileceğine inanmıyorum. E, ilk rakiplerde Öktem ve Mihriban Kaya olur. Sonrasında yüksek bir ganyan gelebilir. Koşumuzda, e, kurgumuzda şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. İlk ayak altı sekiz dedim. Biraz daha sağlam almak için dokuz beş on yazdım. Ama dediğim gibi e, ağır kilolu safkanlar var. İyi formlu. Dileyen yazabilir. İkinci ayak dört sekiz dedim. Yol açtım. Sonrasında dokuz on iki altı iki bir. E, küçük kurgular böyle altı sekiz dört sekizden e, başlamalıdır arkadaşlar. Üçüncü ayak yedi dedik. Bir adım önde altı üç dokuz rakipleri. Dördüncü ayak bir yediyi ayırdık. Sonra iki üç dört beş dedik. E, tabelanı da ben beş altı dört dedim ve terapistin üzerine oyunu kurdum arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Tutarlı bir program.
E, ben sonuç alabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım e, düşüncelerimiz doğru çıkar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.